Selamlar. Geç olsun güç olmasın. In a Cell. Çok güzel. Tam beklediğim şey zaten. Arkadaşlar, WrestleMania'da Edge ile Finn Balor'ın. Şu an tabii siz bu videoyu çoktan siz Raw izlediniz, bitirdiniz de ben yeni izliyorum. Ben yeni izliyorum, o yüzden video geç olsun güç olmasın yayınlıyorum abi. Yapacak bir şey yok. İleride de yarın öbür gün bir iş durumu falan olacak. Orada da böyle minimal gecikmeler olabilir de bu kadar böyle günlerce olmaz yani.
I've been to hell.
Yüzü düştü Hell in a Cell deyince.
Spit me out.
Spin me out.
Hell couldn't handle my demons.
Oy! Demon geliyor. <coughs>
See you at WrestleMania.
Benim şeytanlarımı diyor durduramaz cehennem falan diyor yani. Abi WrestleMania'da Demon gelecek. Güzel güzel, bunu istiyorum. Oba, üstüne yürüyorlar.
Balor looking to sic the Rated R Super.
Bunu istiyorum. Demon, Demon, Demon.
We're going to see Balor and Edge.
Edge kaçar mı dedim de Edge kaçmıyor. Direkt girişiyor bana.
3 on 1.
Ama 3'e 1, 4'e 1 olacak hatta.
Mysterio.
Rhea Ripley geldi.
The numbers are just overwhelming Edge.
Finn Balor yok mu? Tamam. Finn Balor oradan şey yapıyor değil mi?
Trying his stand his ground, but now the Rated R Super
Emir veriyor. Tamam. WrestleMania Hell in a Cell. Demon geliyor abi. Kesin.
by his own creation.
Kesindir ya.
Less than 3.
Biri geldi yardıma. Kimler geldi? Tabii ki Dexter Lumis geldi.
Oh, and Lumis and
Gargano'lar falan geldiler. Okey.
Rey goes straight.
Vallahi biraz lüzumsuz bir maç gibi geldi bana. Judgment Day.
Oh,
Of, kendisi GG. Rhea tam formdayken Allah aşkına kendisi yapma gözünü seveyim ya. Rhea böyle formdayken ona girilir mi ya?
Rhea Ripley.
Eradicator, who has WrestleMania plans of her own with Charlotte.
Ancak Dexter Lumis var arkasında.
Away from mommy.
Hadi. Dexter Lumis. Rhea Ripley de çok şey.
Oh,
Damian Priest.
The distraction from Ripley.
İyi dikkat aldı ama dur bakayım, ring içinde Dominic falan bitirecek.
submissions locked
Dexter. Ha, okey.
Dom's got nowhere to go.
Judgment Day %1000 alacak bu maçı.
Tag
Abi böyle bir ihtimal yok %1000 falan.
made Lumis
Evet, önde yine kel ve sakallı biri var.
Vicious from Priest.
Belki bakamadım bu aralar Instagram'a. Birisi yazmışlar abi sen mi diye de o sakalı falan uzun onun, bana benzemiyor. 2, 3 bitti. Çift çift çift. Omos'la Brock Lesnar yüzleşmiş. Bir dakika ya, bunu izlemem lazım. <laughs> Omos'un yumruğa bak. Kafam kadar var bu falan. <laughs> Kafasına tutuyor. <laughs> Lesnar çok etkilendi değil mi? Beklediğimden daha küçükmüş lan. Yani büyük olanın. Elini uzattı. Buradan bir F5 gelir mi? Suplex City Bitch. Suplex City Bitch. Evet Lesnar. Yeah. El sıkışıldı.
<coughs> Evet. Bırakmıyor. Omos bırakmıyor. Oo, ayağı vurdu.
Stomping on
Suplex. Ah, gelmedi.
the Nigerian Giant's grip.
Omos. Oha. Lan. Omos iyice güçlü gösteriyorlar. Brock Lesnar falan. Ne yapıyorsun lan? Şşş. Hayırdır? This is my house mu? Ya yapma şimdi. Lesnar.
How many people have
Tamam, belli ya. Lesnar'ın karşısına bir dev falan çıktı artık. Dur bakayım Lesnar. Lesnar geri mi duruyor? Hayır lan. Şapkamı verin dedi. Benim bildiğim Lesnar. Ne oluyor lan, bu Lesnar mı oğlum? Ha tamam, WrestleMania'da görüşürüz diyecek. En azından şey bir tık gücünü gördü, test etti. Tamam, WrestleMania'da Omos'u yener.
Puts him away.
Austin Theory bitirdi ya. Dawkins'i verirsen karşısına bitirir zaten.
Wait, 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 oh no!
Aa, STF. Güzel. Güzel detay. Güzel detay. John Cena'ya gönderme, güzel detay. Sevdim. Oğlum Omos'u nasıl gösterdiler lan öyle? Şimdi Omos'u tam güçlü gösterirsin de Brock Lesnar bak karşısına. Montez geldi koşa koşa.
It's Montez Ford. Quickly inside.
E?
It was a love note to Cena.
Montez. Montez de ileride böyle United States potalarında falan görürüz ya. Bir şey diyeyim mi size? Hatta kemeri bile alabilecek biri iyi işlenirse bence.
And the now.
Ama kemer biraz zor oralar ama
And Austin
Montez'de potansiyel var ya. Güzel bir midcard şampiyon olur.
for John Cena.
O arkada kim var lan?
You can't see me.
You can't see me mi? Hayda, Cena'ya gönderme hadi. 2 Nisan'da. Cody Roman'a promo kesiyor ya. Bilmiyorum abi. WrestleMania'nın en büyük maçı, WrestleMania'nın main event'i daha büyük olmalıydı gibi geliyor bana şey ya.
It is going down in Roman Reigns.
Yani daha büyük bir feud'la. Tabii sakatlanmasaydı muhtemelen daha iyiydi de bu olay.
On April 2nd, it's not just
Daha büyük şeyler görebilseydik keşke ya.
and the Runnels blood pumping
Ben hala Cody'nin alacağını düşünmüyorum ya.
person who has followed me until the end.
Evet.
On April 2nd,
Tamam, Cody iyi işliyorlar da yine. Hani güçlü işliyorlar.
my whole life, I will wait on April 2nd, Roman Reigns, I
Bütün hayatım boyunca bunu bekledim, bu anı bekledim. Kemer yok.
to ever say he is the undisputed W.
Period. Tarihteki ilk bak Undisputed WWE Universe, bak kemerler ayrılmıyor. Tek kemer, iki kemer. Zor. Cody zor. Rey. Abi.
You believe it or not, I still love you, son, and I always will.
İster inan ister inanma. Ben seni hala seviyorum ve her zaman seveceğim.
There will be no match.
WrestleMania'da maç olmayacak. WrestleMania'da seninle maç yapmayacağım. Abi WrestleMania'da maç olması gerekiyor. Olmalı. Olmalı.
Guys is Hall of Famer?
İşte bak sizin Hall of Fame, sizin Hall of Fame'iniz bu bak. Al. Bu sizin adınız bu mu lan?
Huh?
Ha?
You're just gonna walk away now?
Ha şimdi ne olacak diyor. Böyle anca arkanı dönüp gidecek misin sen şimdi?
Mr. Hall of Fame?
Ha? By Hall of Fame.
That's right.
Heh. Zaten Raw'dan gidersin. Bütün ailenden gidersin, kaçarsın. Benden kaçarsın. Sen böyle birisin işte diyor babasına. Rey'in olayı iyi işliyor. Bir de tüysüz maske artık daha da çok hoşuma gidiyor. <laughs> Aynen aynen, devam et. Yürü. Zaten bana öğrettiğin bir şey varsa o da oh, tam olmaman gerektiğiydi. Tamam ya diyor. Senin gibi olmayacağım lan ben. Dedi. Seth Rollins Corbin nedir ya? Şu an değişik geldi yani. Aynen aynen. Orada o da Miz de ölüyor orada.
May not be able to host WrestleMania.
Seth Rollins
You call the match, Kevin. Kick to the jaw.
ya Seth Rollins de bir WrestleMania'dan sonra artık abi ben de istiyorum. Lütfen artık yani. Ama kemerler Roman'la gidecek SummerSlam'a kadar eğer Cody alamazsa ya. Muhtemelen öyle olacak. Double. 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 İkisi de sakatlanır bu arada. Düşünsenize çift ayak yaptığını. Heh tamam. Bunu bekliyordum zaten de. Çift ayak böyle birini birine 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 imkanı yok sakatlık olmaması. Corbin gitti. Seth freaking Rollins. Abi. Abi çok iyi ya. Otis. Abi bunu istiyordum işte. Otis'in tipe bak oğlum, çok iyi ya. Abi çok iyi oğlum. Otis'e bakar mısın? Saçları falan buraları kaldırmışlar bir de. Güzel güzel. Bayağı iyi ya. Tamam. Maçınız şu anlık şey oldu falan çekiyorlar böyle. Otis'in tipe bak. Otis. Otise diye yazıyorlar. <laughs> Otis. Olsun lan. Otis oraya gitsin. Chad Gable sen de bir mid card. Gir lan.
Take some shots.
Bak bak bak. Fotoğraf çekiniyor da. Kamera mı kırdın postu? Ay. Buralar çok fena ya.
No. Clearly you don't watch Vanderpump Rules. Tom Sandoval is a
Ulan Otis bu arada iyi olmuş ya. Tam beklediğim gibi. Hareketlere bak. Gözlüğe bak.
eyed mistress, and you?
Bu arada Heyman koymamışımdır muhtemelen de o yüzden. Street Fight maçları güzel ya. Kevin Owens zaten. Heyman dedi ki haftaya Raw'da geliyor dedi. Roman geliyor dedi. Gelsin bakalım. Hop. Güm. Of of of. Roman geliyormuş da bakalım ne olacak. Artık az kaldı çünkü WrestleMania'ya. Bayağı az kaldı. Face first. Eyebrow. Arka alanda tabii ki Usolar geçmiş olsun. E ne olacaktı ki? Solo Sikoa şu an birebir de Kevin Owens'ı yenmesi çok zor. Herhangi bir yardım olmadan. İşe bir dikkat karışıklığı. Twins ikizler. Jey nasıl dedi? Aile her şeydir dedi ama.
Nobody. Geliyor. Younger brother. Bye bye. Street fight olduğu için DQ da yok. Sami Zayn yardıma gelmeyecek mi şimdi? Olmayacak mı? Samoan Spike geldi. Bitti. Bitirdi bitirdi. 1, 2, 3. Solo Sikoa Kevin Owens'ı yendi. Tabii ki destekle, yardımla, yoksa zor. Sikoa.